Trakya şivelerinden soruyoruz.
Ha, ben Trakyalıyım.
Heh, tamam o zaman. Tamam, birinciyi soralım size. Şakıtmak.
Bunu babaannem hep söylüyor da.
Babaanneler hep söylüyor da.
Şakıtmak hani iyi batırdın gibi mi böyle? Çok yaptın gibi.
Heh, aynen.
Çok yaptın gibi.
Yapmak anlamı iyi yaptın ettin gibi.
Yapmak.
Ee, bıldır. Bunu da babaanneler çok söylüyor.
Bıldır mı? Vallahi bıldır yok.
Bıldır geçen sene geçen yaz anlamına geliyor.
Ay bizimkiler de kullanıyor ama ben tokatlıyım.
Şey soralım size. Tevekkel ne demek tevekkel?
Tevekkel. Tevek mi? Tevekkel mi?
Tevekkel.
Ben Trakyalıyım şeyini kesin abi <laughs> en baştaki.
Ya bu boş konuşan geveze anlamına geliyor. Sonra bunu bilirsiniz. Peas ne demek?
Ha, pis rakı, içki. <laughs> Onu da neden
İçki anlamına geliyor.
Bende yoktu bu.
biliyorsun?
Tospa.
Tospa kaplumbağa.
Kaplumbağa. Ee, somak ne demek?
Soğan değil mi?
Yok.
Hayır, susam.
Somak. Herkes somağına falan derler.
Soma, hayır ya, som somak hatta şey böyle. Onu biliyorum da yok yani.
Ama somak yaptım falan derler böyle. Yok.
Boş konuşmak gibi bir şey mi?
Yok, surat anlamına geliyor.
Sakal mı?
Yok, surat.
Surat.
Abi ne yan...
Çene, surat aynen.
Çeneymiş be. Çeneymiş.
Son olarak şeyi soralım size. Bızıklamak ne demek?
He, bızıklam kurcalamak.
Aa evet, kurcalamak.
Kurcalamak, karıştırmak anlamı.
Evet.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Aha. Kadın gene geldi.
Yalan dünya. Bana mikrofon verme ne dersin?
Çok teşekkürler Trakya T V.
Abi kolay gelsin. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler, sağ olun.